Zencefil macununun faydaları. Sabah uyandığınızda aç karnına yediğiniz bir kaşık zencefil macunu sizi gün boyu dinç tutacak ve enerji verecektir. Vücudunuzun ihtiyaç duyduğu enerjiyi bu macun sayesinde elde edebilirsiniz. Ayrıca kış soğuklarından etkilenen bedeninizi bu macun ile koruyabilirsiniz. Grip ve öksürük gibi şikayetlerinizde bir kaşık macun size ilaç gibi gelecektir. Şimdi gelelim faydaları neler? Zencefilli bal macunu astım gibi nefes sorunları ve solunum yolları problemleri için de önerilmektedir. Kesilmeyen öksürükleriniz varsa macun sizin için şifa olacaktır. Astım ve bronşit hastaları da rahatlıkla tüketebilir. Öksürükle beraber gelen balgam problemlerini de düzenli kullanımda yok edecektir. Prostat iltihapları başta olmak üzere pek çok iltihap bu macun sayesinde yok edilebilir. İdrar yolu enfeksiyonlarında bir kaşık tüketilmesi enfeksiyonun giderilmesi için etkili olacaktır. Aynı zamanda enfeksiyon oluşmasını da önlemektedir. Çok üşüyen insanlarda özellikle kış soğuklarında vücut ısısını dengeler. Kansızlık problemlerinde tüketilmesi gereken en şifalı macundur da denilebilir. Kış soğuklarında kendinizi sıcak hissetmek için tüketmeye özen gösterebilirsiniz. İştah açıcı, ağızdaki kötü kokuları giderici bir macundur. Metabolizmayı harekete geçiren yapısıyla sizi daha iyi hissettirir. Sigara kullanımından dolayı oluşan ağız kokularını en aza indirir. Zencefil bol miktarda mineral içerdiği için zencefille yapılan macun kişiyi tüm hastalıklardan korur ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Vücuda güç ve enerji vermesinden dolayı libidoyu arttıran bir macundur. Güçlü bir antioksidan olduğu için vücudunuzu tüm mikroplardan arındırır. Badem yağı eklenen zencefil macunu varisleri yok etmek için de tercih edilir. Zencefil macunu ne işe yarar sorusunun bir cevabı da sinirleri yatıştırıyor olmasıdır. Sinirsel kaynaklı el titremeleri zencefil macunu ile hafifleyebilir. Zencefilli bal macununu cilt maskesi şeklinde de kullanabilmeniz mümkün. Cildinizin parlaklığını arttırmak için zencefil, bal, tarçın ve limon suyu karışımıyla deneyebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.